Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün abimlerle beraber balık avına geldik. İnşallah bereketli ve güzel geçer. Şimdi kurulmaya başlıyoruz. Hadi rast gelsin bize şimdiden. Arkadaşlar biz gelmeden önce Hasan abi bir tane balık yakalamış güzel. Evet. Güzel.
Boyutu da gayet güzel.
Boyutu da gayet güzel. Takoz mübarek. Çok güzel.
Çek Hasan abi.
Evet. Rast gelsin abim. Daim olsun inşallah.
Yürü be Hasan abi. Namı yürüsün.
Evet abi. Şu an biz de kuruluyoruz burada. Evet. Kurulduk. Ben birazdan oltamı atacağım. Abim attı. Şu an son ayarlamalarını yapıyor. Rast gelsin abim.
Eyvallah.
Çok patlak bir hava var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle dehşet bir hava var ya. Çok kötü. Berbat. Rast gelsin abim. Ay maşallah. Arkadaşlar abim şu an oltaların ikisini de attı. Beklemedeyiz. Çok dalgalı bir hava var. Şöyle göstereyim. Çok dalgalı arkadaşlar. Şöyle hepimiz buradayız. <laughs> Tripoda kadar su geliyor ya. Nasıl abi hava? Abi fikirlerini alalım.
Hava çok fazla oğlum, baksana şuraya.
Evet.
Berbat bir hava var. Levrek havası.
Levrek havasıymış arkadaşlar. Abim öyle dedi. Evet. Abimin de fikirlerini alalım, Levent abimin.
Abi taşlara peşinden koşan herkese rastgele.
Rast gelsin abi. Evet. Hasan abimin de fikirlerini alalım.
Rastgele.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Denemelere devam. Arkadaşlar şu an çok rüzgarlı bir hava var. Deniyoruz şansımızı. Bakalım inşallah verimli geçer olur. Hasan abi bir tane balık yakalamış. Bakalım daim olur inşallah. Rast gelsin. Evet arkadaşlar şu an son durum bu şekilde. Attık oltaları, bekliyoruz. Deniz şu an çalkantılı. Böyle güzelce çalkalıyor denizi. Bakalım levrek mi gelecek şansımıza, mırmır mı, minakop mu? Aslında denizin çalkalaması daha iyi arkadaşlar. Bu şekilde. Dalgalı hava her zaman daha güzel balık yapar. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an kullandığımız yem 8 Livebait Lukon Türk kurdu. Harika bir yem. Herkese tavsiye ediyoruz. Çok güzel verim alıyoruz bu yemden. Evet, rast gelsin herkese. Evet arkadaşlar, abimle şu an beklemedeyiz. Bakalım inşallah bereketli ve güzel geçer. Evet abim, senin fikirlerini alalım.
Dalgalı hava. Bakalım levrek bekliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar o kadar soğuk ve dalgalı ki 2 kat 3 kat giyindik artık.
Bak arkaya göster, arkaya göster, arkaya göster.
<laughs> Dalgaları görebilirsiniz. Olta durmuyor, olta. <laughs> Arkadaşlar abim şu an yemlerini tazeleyip tekrardan attı. Beklemedeyiz. Küçük küçük vuruşlar aldık. Galiba küçük balık var. Yani oynuyor sadece. Oltayla buraya geçiyor, buraya geçiyor, oynuyor değil mi abi?
Aynen.
Beklemedeyiz. İnşallah güzel büyük trofeler denk gelir. Şimdiden herkese rast gelsin. Arkadaşlar şu an yemlerimi sardım. Şimdi kancama yerleştireceğim. Atışımı gerçekleştireceğim. Bakalım. Türk kurtları harika arkadaşlar. 8 Livebait Lukon Türk kurdu harika. Herkese tavsiye ederiz. Arkadaşlar hava çok rüzgarlı. Bu havada bir dip dip atıyoruz. Şimdi takılmasın diye abime verdim oltayı. Abim profesyonel bir şekilde atışını gerçekleştirecek. Evet. Hadi rast gelsin abim. İnşallah güzel balıklar denk gelir. Hadi inşallah. Hadi rast gelsin. <laughs> Hadi oğlum. Abim biraz kışkırttı ama balığı. Balık yemedi. Evet. Biraz kışkırtma yaptı abim balığa.
Kıstıracağım şimdi onu ya.
Evet, kıstıracak abim şimdi.
Boynunu koparacağım şimdi.
İnşallah. Hadi beklemedeyiz. Evet, Hasan abi de beklemede. Hepimiz beklemedeyiz arkadaşlar. Hadi rast gelsin. Evet. Abimler oltaların başında bekliyorlar. Evet. Rast gelsin abilerim.
Eyvallah kardeşim. Bu bir aşağı rast gelsin.
Evet, tüm hobidaşlar rast gelsin. Beklemedeyiz. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız. Arkadaşlar çok dalgalı olduğu için su sürekli tripodun o tarafa doğru geliyordu. Abimler de tripodu bu tarafa doğru aldı. Böyle dalgaların geldiği yeri zaten görüyorsunuz. Su izleri var. Çok dalgalı. Dehşet bir hava var. Nasibimizin peşindeyiz. Hadi rast gelsin.
Evet arkadaşlar, şu an alarmlarımızı taktık. MC Fishing Aquasense alarmları harika. Çok güzel. Evet, şu an bir tane balık vurdu. İnşallah devamını getirir ve yakalarız inşallah. Güzel balık vuruşu aldık. Evet, beklemedeyiz şu an. Herkese rast gelsin. Rast gelsin Hasan abim. Ay maşallah. Koptu mu? Rast gelsin abim.
Rastgele abim hadi.
Hadi abim.
Rastgele çırak.
Düz mü? Düz abi. Denemeye devam. Arkadaşlar sağanak bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Yine de pes etmiyoruz. Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet abi, fikirlerini alalım.
Dalgalı havada levrek bekliyoruz. Daha levrek gelmedi.
Devreye attık. Bakalım inşallah. Hadi rast gelsin şimdi. Arkadaşlar geldiğimizde buralar komple doluydu. Şimdi kimse kalmadı. Bir biz kaldık, bir de bir tane daha balıkçı abi kaldı. Hava patlak olduğu için kimse dayanamadı. Biz yine de mücadeleye devam ediyoruz. İnşallah güzel balıklar yakalayacağız. Şimdiden herkese rast gelsin. Rast gelsin abim. Evet arkadaşlar. Atmaya devam ediyoruz. İnşallah yakalayacağız. Mücadeleye devam bakalım. Hedefe levrek koyduk arkadaşlar. İnşallah levrek yakalayacağız. Hava çok patlak. Bakalım. Rast gelsin şimdiden. Bu taraftayız. Arkadaşlar şimdi o taraftan bu tarafa doğru geldik. Bu meranın farklı bir yerine. Tam burada bir dere var. Derenin tam ağzına geldik. Karşımızda Gemport Limanı var. Gemport Limanı'na doğru atacağız. Hadi bize rast gelsin şimdiden. Evet. Kuruluyoruz şimdi biz buraya. Rast gelsin. Arkadaşlar abim geliyor dedi. Çok güzel parça geliyor. Evet.
Arkadaşlar maalesef ki kaçırdık. Nasip değilmiş.
Neymiş o?
Evet.
Alttakine bak.
Alttakine vurmuş arkadaşlar. Yemi yemiş. Evet. Rast gelsin. Denemelere devam.
Var ya. Güzel.
Arkadaşlar çok güzel vuruyor. Şöyle oltaya bakabilirsiniz. Dehşet bir vuruş var. Çok güzel vuruşlar var arkadaşlar. Bakalım beklemekteyiz. İnşallah güzel balıklar gelir. Abim bir tane kaçırdı. Bakalım denemelere devam. Arkadaşlar geliyor dedi abim. Evet. Evet. Var galiba arkadaşlar. Helal olsun abi. Yakışır be. Abim takoz gibi mırmır yakaladı. Dur dur dur. Evet. Helal olsun abim. Şöyle tut. Helal olsun abim. Çok güzel balık yakaladı.
Olan herkese rastgele.
Rast gelsin herkese. Çok güzel. Abim de geliyor dedi. Evet. Oğuzhan abim de geliyor dedi.
Evet. Bu akşam av güzel gidiyor.
Evet. Av çok güzel gidiyor.
Av güzel başladı.
8 Overweight Lukfon Türk kurdu. Harika bir iş çıkartıyor arkadaşlar. Mükemmel.
Sağlı galiba abi.
Balık coştu.
O da bana doğru. Nasıl alıyor geliyor. Boşta bak bakacak.
Çek çek.
Aa bak.
Boşlamış arkadaşlar. Arkadaşlar Oğuzhan abim geliyor dedi. Balık coştu. Abimler şov yapıyor şov. Evet. Evet. Levent abim de burada. Oğuzhan abim de burada. Şov yapıyor abimler.
Arkadaşlar şu an Hasan abi bir tane balık yakaladı. Abim bir tane balık yakaladı. Abim şu an deniyor. Bakalım. Nasibine ne denk gelecek arkadaşlar. Güzel bir tane daha mırmır yakaladı Levent abim. Tebrik ederim. Bakalım rast gelsin diyelim. İnşallah sabaha kadar güzel balıklar yakalarız. Evet. Abim şu an oltasının boşluğunu alıyor. Evet. Arkadaşlar Levent abi mırmır yavrusu yakaladı. Şimdi bunun salımını gerçekleştireceğiz. Suya iade edeceğiz. Evet. Şöyle göstereyim. Küçük mırmır yavrusu. Evet. Hemen salıyorum. Evet, saldık arkadaşlar. Limit altı balık kesinlikle almayın. Küçük balıkları salalım ki gelecek nesillere balık kalsın. Şimdiden herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, denemelere devam. Abimler şu an oltaların boşluklarını alıyor. Evet, şov yapıyorlar arkadaşlar, şov yapıyorlar. Hasan abim de burada balık yakalamaya çalışıyor. Rast gelsin Hasan abim. Yakalayacağız inşallah. Güzel balıklar yakalayacağız. Hadi rast gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar son yemlerimizi taktık, attık oltalarımızı. Bekliyoruz şu an. Beklemedeyiz. Bakalım. Son şans. Arkadaşlar şu an arabaya geldik. Avımızı bitirdik. Bir anda çok sağanak bir şekilde yağmur yağdı. Toplamak zorunda kaldık. Arabaya zor geldik. Sırılsıklamız şu an. Ama yine keyfimizi yaptık. Yağmur, çamur, kar demeden yine mücadeleye devam ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.